Silsen ne olur, silmesen ne olur? Ben halkın sesiyim. Ben halkın söyleyemedikleri söyleyen tek delikanlıyım. Hayırdır? Hadi bakalım, hepinizi çok seviyorum. Çocuklar evlerinde aç. Müzisyenler aç. Nerede bu solistler? Allah cezanızı vermesin. Hadi yardım edin. İnsanlara yardım edin. Sıcak yerde oturuyorsun. Oo! Ölü sayısı 59 oldu. 59. İtalya'ya geçeceğiz. 5000 olacağız. 6000 olacağız. Siz dışarı çıkmaya devam edin. Siz çalışmaya devam edin. Ya evde kalın Türkiye diyoruz. Evde kalın. Evde kalın. Hükümet. Evde kalın Türkiye diyoruz. Lütfen toplu taşıma araçları, metrobüsler, lütfen bunları kaldırın. İnsanlar evde otursun. Ölü sayımız 59. 5000'e gideceğiz. Daha yolun başındayız. Düz duvara tırmanacağız. Az kaldı. Az. Kudurduk evde. Heh. Ay evde kafayı yedim. Evde kafayı yedim. Karanfil deste gider. Ha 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 nanay. Kokusu dosta gider. Ha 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 nanay. Kız. Günaydın. Hadi kalkın. Sabah oldu. Aşkla huzur. Dalga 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 dalgalanıyor. Ay, ay ülkede her bir kadına 4 erkek düşüyormuş. Ay benim aklımı kim yiyor? Hangi orospuysa Allah belanı. Anlamıyor musunuz? Otobüsler tıktı. Biz götümüzü yırtıp evimize ne kadar oturursak oturalım otobüsler tıktı. Kız bugün perşembeymiş de ben çarşamba diyorum. Ah yaşlılık annem. 52 olduk artık. Perşembeymiş bugün. Ah çarşamba diyor. Abi var ya sen çok yaşa ve Allah sana uzun ömürler versin. Abimi biri yazmış. Murat Bey 5 gündür evdeyim. Ben kaçtıkça karım beni kovalıyor. Kendimi odaya kilitliyorum. <laughs> Aa kız! Adam senden kaçıyor. Korona var korona! Sabret biraz. Aa azgın karılar. Herifler. Sabredin ayol. Korona var. Adamı rahat bırakın. Geç.
Ay birisi ne kadar kazanıyorsun demiş. Bu hiç önemli değil.
Ha, maliyeci peşime takacak galiba.
Yani onun
Bunlar özel. Yok annem evde zeytin yok komşuya. Nerede para yok? Nerede yok?
<laughs> ya maliyeyi peşine takmak mı?
Eksi bakiye değil. Onu izledin mi? Aa, büyük olay. O şarkı her yerde.
Hayatım biz dibe vurduk.
En dipteyiz.
Dibe. Açız.
Bakma pırla hepsi taklit ama fake bunlar.
Ay. Ay Allah seni bildiği gibi yapmasın. Murat Bey, Zonguldak'ta yaşıyorum. Yaklaşık 3 aydır birisine çıkıyorum. 3 defa 4 defa dışarı çıktık. Her çıktığımızda yanında erkek arkadaşıyla geldi. Biraz böyle kibar, hal ve hareketleri. Acaba bir incelik var mı? Resmini atarsam anlar mısınız demiş. Kız! Seni kezban seni. Normal bir adam tek başına gelir. Seni sahiplenir. Seni götürmek için her şey yapar. Eğer bir erkek de senin yanına geliyorsa onda bir ibnelik vardır. Ayık ol. Ha, hadi.